Elif ve Büyülü Sesi. Bir zamanlar uzak ve şirin bir köyde şarkı söylemeyi her şeyden çok seven Elif adında bir kız yaşardı. Elif'in sesi ve şarkıları dinleyenleri çok heyecanlandırır ve etkilerdi. Şarkı söylediğinde etrafında notalar belirir, büyük bir huzur yayar ve dinleyenlerin ruhunu harekete geçirirdi. Köyde her yıl düzenlenen büyük bir şenlik vardı. Bu şenlikte herkes yeteneklerini sergiler, köylüler de bu gösterileri izlerdi. Elif de bu yıl büyülü sesiyle bir konser vermek istiyordu. Ancak bir sorun vardı. Elif mükemmel bir şarkı yazmak istiyordu ama bir türlü istediği gibi yeni bir şarkı yazıp söyleyemiyordu. İlham perisini kaybetmişti. Elif kaybettiği ilham perisini geri bulmak için köyün dört bir yanını dolaştı. Ormanda, dere kenarında, dağlarda, her yerde doğanın sesini dinledi, rüzgarın melodisini, kuşların şarkısını araştırdı. Aslında doğada duyduğu sesler bugüne kadar ona ilham kaynağı olmuştu. Ancak ne yaparsa yapsın ilham perisi geri gelmiyordu. Tam umutsuzluğa kapılmışken yaşlı ve bilge bir adamla karşılaştı. Yaşlı adam, "Mükemmel melodiyi arıyorsun değil mi?" diye sordu. Elif başını sallayarak, "Evet ama ilhamımı kaybettim, yapamıyorum" dedi. Yaşlı adam, "Mükemmel olmaya çalışmak bazen işimizi zorlaştırabilir. Senin duyguların, yaşadıkların ve hayallerinle oluşmuş her şarkı zaten güzeldir. Kendini ve iç sesini dinle. Samimi ol. Gerçek ilham perisi orada" dedi. Elif yaşlı adamın sözlerini düşünerek köye döndü. Şenlik için hazırlıklar tüm hızıyla sürüyordu. Elif kendi duygularını ve yaşadıklarını düşünerek bir şarkı yazdı. Sahneye çıktığında içtenlikle şarkısını söyledi ve etrafında tekrar notalar belirmeye başladı. Elif'in coşkuyla söylediği şarkıyı dinlerken herkesin gözleri doldu. O günden sonra Elif sadece sesiyle değil, gerçek duygularıyla ve yaşadıklarıyla köyde bilinir oldu. Ve herkese her zaman mükemmel olmaya çalışmanın değil, samimi olmanın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha hatırlatmış oldu.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, deve tellal iken, pire berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok cimri bir adam varmış. Cimri derken bu adamın malı, mülkü, parası, eşyası varmış ama kimseler ile paylaşmazmış. Bütün varını yoğunu satmış, hepsini altına çevirmiş. Altınları da almış, bir çuvala doldurmuş. Sonra da dertlenmiş. Ben bu altınları ne yapacağım? Nereye saklayacağım? Ona dert olmuş. Aramış taramış, sonunda güzel bir yol bulmuş. Issız bir yerde bir ağacın altına bütün altınları gömmüş. Sonra evine gitmiş, bir de ne görsün? Rahat olamıyor, uyku uyuyamıyor. Aklında sürekli altınları. Ya altınlarımı biri görürse, ya biri altınlarımı alırsa, düşmüş altınlarının derdine. Ne yapacağını şaşırmış. O kadar zorlanmış, o kadar uykuları kaçmış ki her gün gidip altınlarını sayar olmuş. Üşenmeden ağacın altına gömdüğü altınları toprağa kazıyormuş, çıkartıyormuş. Çuvaldan bir bir kaç altını var sayıyormuş. Sonra tekrar korka korka onu içine koyuyormuş çuvalın. Acaba bir gören oldu mu beni diye etrafına bakıp hızlıca tekrar gömüyormuş altınları. Bir gün, iki gün, üç gün, her gün bunu yapar olmuş. Derken günlerden bir gün Onu bir gören olmuş. Meraklı bir adam bizim cimriyi izlemiş. Bir de ne görsün, adamın bir sürü altını var. Altınları topraktan çıkartıyor. Çuvalın içinden çıkartıyor, sayıyor, sayıyor, sayıyor. Sonra tekrar içine koyuyor. Bir anlam verememiş, anlamaya çalışmış. Bir gün izlemiş, iki gün izlemiş. Üçüncü gün bizim cimri korka korka yine gitmiş. Bir de ne görsün? Sakladığı yerde altınları yokmuş. Onu gören adam, acaba ne yapacak bu adam diye altınları olduğu yerden almış. Bizim cimri önce çok korkmuş, bağırmaya, ağlamaya, sızlanmaya başlamış. Çocuklar gibi sürekli ağlıyormuş. Onu izleyen adam koşarak yanına gelmiş. Kardeş demiş, sanki bir şey bilmiyormuş gibi. Niye ağlıyorsun? Söyle bakalım bana derdini. Adam demiş ki, benim böyle böyle altınlarım vardı. Her gün gelip sayıyordum. Bugün bir de baktım ki orada yok. Adam ona bir ders vermek istemiş. Demiş ki bizim cimriye. Bak demiş, senin altınların bende, korkma. Ama o altınların sende olmasının hiçbir faydası yok. Sen iyi hissetmek istiyorsan sana bir çuval vereyim, bir sürü de taş vereyim. Sen o taşları doldur o çuvala, göm yine aynı yere, her gün de git say. Toprağa gömülü altın olmuş, taş olmuş. Kime ne fayda? Sonrasında da eklemiş. Eğer paylaşmazsan altınını, paylaşmazsan ekmeğini, paylaşmazsan sendekini, kime ne fayda?